Merhaba arkadaşlar.
Ayşe esidiyor değil mi her tarafı?
Arkadaşlar bugün de teyzeme geldik.
Otura geç şuraya geç.
Çiftlikler köyünde.
Otura geç.
Ben böyle bir sobayla karşılaştım. İlk kez görüyorum. Çok da güzel.
Oraya.
Kaç almış bunu?
İçindeki yakıtı da
12,5.
12 ya.
şöyle palet diyorlarmış buna.
Allah'ım niye?
Böyle palet.
Şeyde çek. Şunu çek, şunu çek Selma.
Bu Ceyhan'dan mı almış?
Şu kovadakini çek.
Ceyhan'dan mı almış?
Şeye benziyor.
Ceyhan'dan getirttirdiler he.
Bu köpek, kedi mamasına
Allah Allah, çıkmış demek öyle.
Bu doğuya
benziyor.
Yala.
Böyle bu şekilde.
he, doğuda yapılıyor. Ya doğulular yapıyormuş bunu.
Böyle bu şekilde.
Allah Allah. Tezek mezek de yakaladı şimdi.
Ben çok beğendim.
Yok, tezek yanmıyor bunda.
Ama tabii bizim evde yanmaz.
Bunu da kaça alıyorsunuz?
Hiçbir şey yanmıyor bunda.
Çünkü sobalı değil.
Bunu doğulular kartlara alıyor.
Allah Allah.
Kartlarda kartlarda.
Allah Allah.
He.
Şöyle evini de çekim teyzemin.
Ne yapacak? İyi etmiş. Kim akıl etti Ayşe? Orayı. Orayı mı? Şuraya yeşillik ekti ya. He. Dediler ki nerede satak, nerede satak? Pazara götürek, şuraya götürek, buraya götürek. Ben dedim ki ne? Lan köprünün oraya dedim gidip bir bırakın.
Bu ikisi teyzem.
Vallahi millet maşallah çok geliyor.
Bu annem. <laughs>
Hadi.
Çek oğlum, çek çek.
Burada bir odası teyzemin.
Dünya, ölümlü dünya ne var?
Şurayı da çek. He he vallahi sen ne yapıyorsun? Nasıl oldu?
Vallahi nasıl oldum dün gittim ameliyat olmadım.
Ayağından ameliyat mı oldu? Ya.
Ameliyat riski çok dedi.
Mutfağımız.
He, Mersin'deki doktor da öyle dedi.
Burada bir
Osmaniye'deki de profesör o da öyle dedi.
eşini kaybetti teyzem de.
Ben gittim iğne yaptı bana.
Ama
İğne yaptı, içteki sıvıyı çekti.
He.
baş bozuldu mu kötü oluyor.
Çekti, başına bir iğne vurdu. Bu tarafım ağrımadı. Ondan sonra birkaç gündür dedim buram da ağrıyor dedim.
Eşi de buydu.
Buraya da iki yere de
Allah rahmet eylesin
Mutfağı da çek.
iğne yaptı.
Mehmet abi.
Selma mutfağı da çek burada.
Evet.
İçinde kaldı beline vurayım mı dedi, yok dedim. Benim
Bak iyi oldu maşallah bu resimini
Burada
belimde dört yerde kaç
gönderdim.
mutfağı.
seneler önce kireçleme var. Neler var geçti ama.
Benim de kireçlemeyle bel kayması işte ayağıma vuruyor.
İşte bel kayması, kireçleme hepsi var.
Azıcık dolandım. Bir şey yapmıyor.
Burada neyi varmış?
Yaptım, çek.
Ekmek.
Hadi
Ekmeği var. Karşıda da gelini oturuyor. Ben seviyorum köy yerini ya.
Demek ki
Bana yıkansın diye yolladım doğrayayım dedim.
Ben çok seviyorum arkadaşlar.
Şeyin içinde yaptım.
Ama şu sobaya bayıldım.
Kapatesi yok. Yukarıda Hacer akşam yaptı onu.
Hepsi neyse de şu sobaya bayıldım ben.
Ha.
İsi olmuyor değil mi şimdi
Ha, arabada gitti telefon.
Yok yok su yok hiç olmuyor.
teyze?
Ben kapattım ya az
He.
Ha.
önce sıcak diye dışarıda oturuyordum.
Isıs.
Ondan sonra kapanınca duman etti dışarı çıktı dumanı.
He. He.
Yani duman dışarı çıktı.
Isısı nasıl? Isıtıyor mu içeri?
Ay ay kalbim duruyor.
Ay Allah.
Vallahi görürüm yalan.
Duman oluyor mu içeri?
İçeri olmuyor.
Dışarıda.
Dışarıda duman olmuyor. Kapattım ya ben.
He.
İçindeki duman dışarı verdi yani.
Hmm.
Allah Allah.
He, hiç duman.
Şömine gibi otur izle bak.
Bu insanoğlunun cin cin şeytana benziyor.
He. He he he. He.
Ayşe kaç günde boruyu temizliyor?
Onu temizlemiyor kesinlikle bir sene.
Aa bir sene.
Bir sene, 2 sene bu.
Aa bir sene boru temizliyor. Bir sene sonra.
He.
Temizliyor.
2 sene diyor.
2 sene, bir sene.
Aa ölmeyene.
He.
Ha ne?
Çok iyi.
Yok ki pisliği olmuyor ki hiç.
Bak tertemiz.
Avucunun içi
Bu
He.
gibi
Ne külü var ne de bir şeysi var.
sobadan almak lazım arkadaşlar.
Yok, yok, yok. He.
Hemen.
Zuhal Gül aldı, ben aldım.
Şey o paleti kaça alıyorsunuz?
Palet 200 lira bir, 25 kiloluk. Ver şurada göster, orada göster.
25 kiloluk 200 lira.
Dışarıda. Onu da ya şeye senin kullanmana bağlı.
Bir ay gidiyor mu? He, yakmana bağlı.
He.
Tüp
Torbası.
Dışarıda bak şu yan tarafta torba örtülü, şey üstünde kil örtülü.
demenden yanıyor. Lan şöyle
Islanmayacak ya. Şu tarafta senin.
He, dur. Dışarıdaymış palet torbası. Ha bu herhalde. Yok o da değil. Ha bunlar böyle 25 kiloluk. İyi. Bir ay gitse de iyi. 20 gün gitse de iyi.
Teyze kangal açılmış. Büyük köpek açık.
Ha, geçin içeriye.
Ayşe teyze büyük köpek açılmış.
Bir şey olmaz.
Hele kele bağırma.
Geliyorum kız gel yanıma geliyorum.
Çık çık sen şeye göte.
Mine gel. Mine teyze gösterecek sana.
<laughs> Böyle arkadaşlar.
Ne tatlı maşallah.
Anam kurban olayım. Bunun varsa Fatma Gül'e de gelebilir.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Ha?
Allah'a emanet olun.
Anam anam bunu şişiriyorlar oğlanla bunu.
Allah.